Arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizinle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, herkesin hayali Clash Royale'de. Girelim arkadaşlar hatta. Hadi gir, hadi gir. Giremiyorum bir şey. Evet, girdi arkadaşlar. Arkadaşlar, herkesin hayali yarasaları ve bu bütün efsanevi kartları kullanmaktır arkadaşlar. Bir de gece cadısını. Arkadaşlar, bende açık olmayan bir sürü efsanevi kart var. Arkadaşlar, ama artık kullanabilirsiniz. Çünkü Clash Royale'in hilelisini yükledim arkadaşlar. Bunu size de göstereceğim arkadaşlar, nasıl indirebileceğinizi az sonra. Hatta isterseniz bir gösterelim arkadaşlar oyunu. Girsin, bekleyelim. Hadi girsene. Hadi gir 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 gir. Oturum açılamadı. Ne demek ya? Heh. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hileli Clash Royale nihai şampiyonasındayız. Arkadaşlar, şunu açalım, bir bakalım ne çıkacak. Efsanevi geliyor. Patlat. Hadi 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 hadi. Dön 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 dön. Hangisini? Buz büyücüsü. Arkadaşlar, ben bunları maksimum seviyeye götürdüm. Bir sürü bütün kartlar açık arkadaşlar. Arkadaşlar, isterseniz en fazla şu Mega Şövalye istiyorsunuzdur kullanmak. Sonra arkadaşlar, uçan makineyi kullanmak istiyorsunuzdur. Uçan makine hiç kullanmadım ben de. Ve arkadaşlar, iskelet balonu falan kullanmak istiyorsunuzdur. Şu klonu da alalım. Arkadaşlar, bir de şunu alalım, top arabasını. Siz de görün. Tamam, fullemedim mi? Şunu ben bir fulleyim de arkadaşlar.
İşte fulledim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir savaşa girelim. Eğitimci sahtekarla oynayalım. Arkadaşlar çok hasar vermedi. Oha öldü, hala devam ediyor. Şu hava bombaları iskelet balonuymuş. İskelet balonunu gönderelim arkadaşlar. Bu arada kule gidiyor. Şunları engelleyelim. Gitti kule. Hadi be. Deneyemedik ki hepsini. Sonra şu balonu engelleyecek her zaman. Ben şunu bir sonra yükselteyim. Bu sefer hayatının şokunu yaşayacak adamlar. Hayvan gibi oldu. Neyin yerine? Onu kullanacaktık. Onu kullanamayız ki. Bir sonraki savaşta kullanırız arkadaşlar. Hemen savaşa girelim. Şöyle. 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 Mükemmel. Hadi minyon. Arkadaşlar bu sefer minyon kullanmaya gerek kalmadı. Hemencik yendik. Şimdi hiçbir zaman al, al. Şimdi ise neyi kullansak? Neyi? Lavtası, golem, prens. En sevdiğim kartlardan biri olan prens. İyileştirince ve kullanınca ne yapabilecek çok merak ettim. Şunun yerini alıyoruz ve savaşa başlıyoruz. Prens niye gelmiyorsun? Şunu sat şöyle.
Bitti zaten. Şimdi çok merak ettim uçan makineyi ya. Şu balonu indirin lütfen. Uçan makine düştü. Bir kullanırız. Mükemmel. Oha. Oha. Çok güzel. Gerçekten hilesi bu. Bu kart gelsin oyunu işimizi bırakmıyor. Cadıya karşı gece cadısı. İki kız kardeş savaşta. Oo. Şöyle salıyoruz. Uf prens. Ha minyon geldi, olmaz. Şuradan at. Koş. Oha. İşte bu be. Bir elde oynayacağım. Bu el çok sardı. Bir de şuradan oynasak. Çak gece cadısını. Kab arabası. Hadi kullan. Hadi ölme. Hayır ölme. Lütfen ölme. Ölme. İşte bu be. İkiledik. Son vuruş. İşte bu. Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi karşıdaki adam hep aynı şeyler atıyor. Bir değişik. Tuhaf biraz. Burada savaş kaybetsek de ödül veriyor. Çok saçma. İleri gidiyor. Abi neyi kullansak? Hepsi efsane ya. Cellat.
Arkadaşlar oyuna girip çıktığınızda paralar çoğalıyor. Bunu da söyleyeyim. İlk başta 10.000 lira verdi. Çıktım girdim. Ne kadar para olmuş. Bunun yerine alıyoruz. Ve mükemmel bir savaş daha. Cellat. O da efsane gözüküyor ya. Uç 400. Çak şöyle. Ha. Ne yapacağız? Çabuk dol. Gitti kule. Allah kahretmesin. Allah sizi olsun. Hadi. Hadi. Oyunu bitirmenin vakti gelmişti. Son vuruş prens. Oyun biter. 3 can ve bitti. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sandık da vermiyor. İsterseniz arkadaşlar şuradan biraz sandık açalım. Bir şövalye. Efsanevi yok. Destansı balon. Yığın dolu. Arkadaşlar her zaman aynı şeyi veriyor. Bunlar da aynı mı? Bunlar da balonu vermiyor. Ben savaşta gitmişik ya. Sıkıldım. Oyunu çok hızlı bir şekilde bitireceğim. Full dolmayı bekliyorum. Şöyle kullanıyoruz. En yakın zamanda oyun biter. O kulemiz gidecek mi? Gitmedi. Hemencik çıkalım. Mükemmel bir ücret sandığı. Şimdi arkadaşlar şu sandık kaldı. Dev sandığımızı açalım. Altın da vermiyor. Her zaman aynı şeyler.
Çin marketi bir değişikti. Şu Clash of Clans niye? Şunun adı değiştirelim. Adını Mertcan APK. Adını değiştirildi. Lan sen ne? Allah kahretmesin.